Sence bu telefon hangi model?
16 Pro Max'e benziyor. Ama şey var gibi işte o.
Dışarıda insanlara 17 Pro Max görünümlü 16 Pro Max'i soracağız. Bakalım bunun bir kılıf olduğunu anlayabilecekler mi? Abi sence bu telefon hangi model?
17 Pro Max.
Aslında bunun kılıfı vardı abi, 16 Pro Max normalde. Abi sence bu hangi telefon?
iPhone 17 görüntüsü var. Pro Max görüntüsü. İnceleyebiliyor muyum?
Tabii abi.
Kılıfını çıkartabiliyor muyum?
Tabii abi çıkar, sıkıntı yok.
16 Pro Max diyeceğim buna ya.
Doğru abi, doğru bildin valla.
Ama güzel olmuş.
Genelde 17 Pro Max diyorlar genelde.
Eşime tam olarak bu 17 Pro Max'ten hediye almak istiyorum şu an.
Herkes almak istiyor abi şu an, öyle bir olay var.
Peki 15'e de dönüştürebiliyor muyuz?
15 Pro Max'e dönüştürebiliyorsun abi, evet kılıfları var. Sence bu telefon hangi model?
16 Pro Max'e benziyor. Ama şey var gibi işte o şey takıyorlar ya 17 gibi göstermek için.
Evet aslında kılıf.
Evet.
Normalde 16 Pro Max.
Evet.
Bildin bu arada. Sizler videoyu nasıl buldunuz? Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar için de bizleri takip edebilirsiniz.